Bugün Akrep Burcu için derin duyguların gündemde olduğu bir gün. İçsel dünyanızda başkaları tarafından fark edilmeyen değişiklikler yaşıyorsunuz. Bu durum çevrenizdeki insanlarla olan ilişkilerinizi etkileyebilir. Hislerinize güvenerek kalbinizi açmaktan çekinmeyin. İş hayatınızda yeni fırsatlar kapınızı çalabilir. Ancak bu fırsatları değerlendirmek için biraz risk almaya hazır olmalısınız. Özellikle güvendiğiniz kişilerle işbirliği yapmak, başarılı sonuçlar elde etmenize yardımcı olacaktır. İlişkilerde ise bağlarınızı kuvvetlendirmek için samimi bir iletişim kurmak önem taşıyor. Sevgilinizle baş başa vakit geçirmek, aranızdaki bağı derinleştirebilir. Bekar akrepler ise gizemli biriyle tanışma ihtimaline karşı dikkatlerini açık tutmalılar. Bugün kişisel gelişim için harika bir zaman dilimi. Meditasyon yaparak veya derin düşüncelere dalarak ruhsal olarak yenilenebilirsiniz. Unutmayın, her değişim bir dönüşüm için fırsattır.